Hepin, hepinize arkadaşlar kanalıma, kanalıma ve videoma hepinize hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün ne oynuyoruz?
Stumble Guys.
Aferin. Bu sefer bildin. Kuzenimle olunca bilemiyorsun. Deliriyorsun yani.
Hmm.
Evet. Kutumuzu dönüyor.
Çevir çevir çevir. Hadi güzel bir şey gelir.
Hadi güzel bir şey gelir mi? Gelmez.
Karakter karakter. Ee, mücevher değil. Özel.
Ah be. Ya beş mücevher neye yetecek ya abi ya.
Neyse.
Neyse.
Bence taş kağıt makas mı yapalım?
Yok. Büyükten küçüğe doğru. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Ben geri gidiyorum abi. Lan dur lan. Kameraya götünü dönme. Ha. Şöyle git. Evet. Gidiyorum gündüz gece. Bak lan geri bana döndü. Git lan. Heh, tamam. <laughs> Bence de en mantıklısını yaptın o tarafa. Sağ tarafa kardeşim çevirdi. Değil mi?
Evet.
En mantıklısı. Sesli konuş lan.
Evet.
<laughs> Deli ya. Evet. Aha.
<laughs> Evet. <laughs>
Üstüm ne go? <clears throat> Üstüm ne guys?
Şimdi kafamdan atlayacak.
Yok ya ben atladım oğlum.
Ay bu ne ya? Tablet niye donuyor?
Donuyor mu?
Evet. Bak.
Ha, şimdi dondu.
Ne oluyor?
Bilmiyorum.
Galiba şey dondu.
Ne aman bir sus be.
Niye oradan gittin ki şimdi?
Keyfimin kâlâ söyle istedim Emin kardeşim.
E sen iki dakikada bitirdin. Hatta iki dakika bile olmadı. <gasps>
Tamamdır yaptık. Helal olsun da. Oğlum bu hala başta lan. Yazık.
Geç.
Çok yazık.
Ah!
Ha bu.
Heh.
Ha bak garibim.
Oha, bunu nasıl almışlar? Salak.
Mal.
Salak.
Salak salak. <laughs> Mal mal. Baba, lan oğlum risk alma lan.
Girsene.
Şimdi eğleniyormuş.
Ellerini sağ.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel lan. Tuttu götürüyordu.
Aa, kaybetti salak.
Yok on altıncı. on altıncı mı on beşinci mi?
Yok, yedinci olabilirdi bak.
Yok oğlum altıncı olabilirdi.
Yok, yedi değildi.
altıncı olabilirdi. Evet kaldı on altı kişi.
Bak orada.
Hadi bakalım.
Ödül.
Ödül? Yok oğlum ödül ya.
Ödül. Ödül var.
Oğlum bunda ödül yok. PlayStation'da oynarken ödül olsun. Değil mi arkadaşlar? Öyle daha iyi değil mi?
Aa.
E bak lan parası gitti ya. Hemencik hıncını çıkarmak istiyor bak. Oğlum su gelsin su. Oh!
Neyse, ben bu oyunda çok kötüyüm ama.
Şırrrr. Ben çok iyiyim.
Ben çok kötüyüm. Ben bu Stumble Guys'ta çok kötüyüm ya. Nedeni ben de bilmiyorum.
Sadece iyi olduğum bir oyun var, o da su parkuru.
Ne bu?
Yok o değil, başka bir tane.
Ha şey. Ay dibimde patlıyordu.
Bu tavuk çok iyi oynuyor.
Bence ben iyi oynuyorum.
Bence tavuk iyi oynuyor.
Arkadaşlar tavuk mu iyi oynuyor, ben mi iyi oynuyorum? Yorumlara yazın.
Reklam reklam.
Reklamlar.
<laughs> Ay benim de sesim gitti. Yanardağ. Aa hile yaptı.
Oğlum ben zaten hilebazım lan.
Arkadaşlar okullar tatil oldu.
E oley.
Okulumuzu <laughs> yediler.
Oğlum topa dönüştü lan o, senin top musun oğlum?
Okulu sevenler var mı?
Ben değil.
Ben çok seviyorum.
Sevenler de diyor. Sevmeyenler anladım ben. Lan git. Damat. Git lan arkamdan.
<laughs> Bence okul çok güzel.
Bak önüme geçti ya.
Okul bence çok güzel bir yer.
Ee.
Yani <laughs> yani güzel bence, ben seviyorum.
<laughs> Seviyorsun.
Evet, hem de çok.
Değişiksin.
Hiç de değişik değil.
Değişiksin, değişiksin.
Bence okul çok güzel bir yer. Galiba benim öğretmenim arkadaşlarım çok iyi. O sırada kırk kişilik olan bizim sınıf. kırk iki kişilik olan bizim sınıf. kırk iki dedim. Ay benim, benim gitti ha.
<laughs> Vallahi <laughs> delirdim ne. Helal olsun dayı. Aha da bitti.
Son tur. İnşallah.
Ben oynuyorum ha bu arada. Ben oynuyorum arkadaşlar.
Evet ben izliyorum şu an. Diğer tur ben oynayacağım.
Evet. Gariba. <laughs>
<laughs>
Gariba.
Sizin sınıflar kaç kişi?
Sana ne oğlum? Sapık mısın?
Yok ne alaka? Ay abim bunda çok iyi.
Zaten iyiyim oğlum. E baba baba şu yanımdaki var ya şu.
Ben kesin ilk turdan öleceğim. Çünkü ben Stumble Guys'ı hiç oynayamıyorum.
Oynaman lazım.
Yani oynayamıyorum.
Oynaman lazım ama.
<laughs> Oynayamıyorum ama.
Bak lan gidiyor. Kimi iteyim?
Şu beyazlı adamı it. Ya da şu.
He bak ben ona damat dedim işte.
<laughs>
Damatlık giymiş. Tın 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 tın. Ya sen sus, söyleyemezsin. Tın.
Aa, kadın maske yaparak gelmiş.
Yok bence banyodan çıkmış öyle gelmiş, baksana.
Tövbe estağfurullah. Bence ya banyoda maske mi yapılır? Banyodan sonra yapılır.
Tamam banyodan çıkmış maskesini yapmış gelmiş, hani Squid Game'deki gibi.
Zubuk game ne aşkım?
Squid Game. <laughs> Karde- Arkadaşlar biz dört kardeşiz.
<laughs>
İşte şey diyor ki e, en küçüğün bir büyüğü <laughs> e, şey Subuk Game diyor.
En küçüğüm
Daha beş yaşında. Gariban.
Zubuk game.
<laughs> Çubuk game.
Aa!
Çubuk game.
Ölüyordum. <laughs> Game. Bunda Squid Game oynayalım mı sonra?
Oğlum. Aa.
Bence bir tane soru cevap çekelim. Aa!
What the hell? No, please, no. Finale kaldıydı.
Hadi ver. Aa!
Duştan çıkan kadın kazandı arkadaşlar.
Ay pandufla çok güzel.
Pandurları mı?
Evet, tavşanlı.
Tavşanlı mavşanlı.
Hadi ver.
Bekle. yirmi kupa kazandım ben. <clears throat> Hadi bakalım.
Ay ben direkt eğleneceğim için yani sorun yok.
Oğlum yakından konuşman lazım. Seni duymuyorlar.
Ben kesin erkenden kaybedeceğim.
Tamam hadi oyna oyna.
yetmiş beş şeyimiz olmuş.
Ha?
yetmiş beş yeşil şeyimiz olmuş. İsmi şu an aklıma gelmedi de.
Benim de aklıma gelmedi. Bak videoyu, videoyu durdurmak istersen buradan durduracağım.
Mücevher mi?
Tamam mı? Bak. Şöyle küçücük görünecek. Bak gördün mü? Küçücük göründü.
Körüm ya ben.
Evet körsün. Oh! Eşek ne vuruyor? <laughs>
Ay şu gelsin ya. Ay bize bir gelmek bilirdi.
Başım döndü lan. Aa!
Squid Game olmuş.
Şu bu
Hiç oynamadım bunu.
mister Buster'ın oyunu. Çok çekiştirme.
Oo!
O ne lan, slime mı?
Slime adam. O sırada bizim tavukla ortaya girişimiz.
<laughs> Niye oyalanıyorsun bot? Bot.
Ben demiştim.
Bot.
<laughs> Ben demiştim ben bunu hiç oynamıyorum ki.
Bot.
Allah'ım bu bizi çarp.
Sen niye oradan geçiyorsun? Mal mısın oğlum? Sen botsun ha.
Ben dedim sana hiç oynamıyorum ki. Nora elli.
Tamam bir şey olmaz. Arkadaşlar eğer bunu PlayStation versiyonunun gelmesini istiyorsanız
No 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 no.
abone olun, like atın. yüz doksan aboneyim.
Oo! iki yüz az kalmış.
Evet iki yüz az kaldı ve bunu sadece bir ayda yaptım.
Siz de şu an kanalımıza katılmadıysanız
Oğlum! Ha!
mutlaka
Kanal benim toprağım, sana ne oluyor?
kanalımıza dedim ben. Ben ne dediysem o.
Bak sen.
Ben niye böyle az sesle konuşuyorsam? Normalde cingen gibi her gün bağırırım.
Vallahi cingensin oğlum sen. Aa mal, oradan bir tane zıplasan oraya sıçrar.
Ben dedim
Aman ver lan.
of bunu oynamıyorum. <laughs>
Evet geri bana geçti arkadaşlar. Çünkü bu çok akıllı. Mümin kardeşimiz elendi.
Ben dedim bunu hiç oynamıyorum.
Mümin kardeşim azıcık susar mısın?
Ayrıl ayrıl.
Ayrıl diyorum zaten, ben ne diyorum?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Allah'ım.
Evet.
<laughs>
Geri geldik. Hmm, neyse boş ver, boş ver, söyleme söyleme.
Arkadaşlar.
<laughs> Ağzına tükürürüm.
<laughs> Az önce çok komik bir şey oldu.
Evet. Ne olduğunu boş verin.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Aynen.
Hani bir tane cin gibi kırmızı saçlı adam var ya.
Ha he he.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Sen nesin? Aa bak senin elendiğin parkur geldi.
Ben demiştim ki ben oynamıyorum diye.
Hoppala cuppala cuppala hoppala hoppala cuppala hoppala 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 cuppala cuppala hoppala hop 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 hop.
Ne diyorsun ya?
Ben ne bilmiyorum. Arabik.
Arabi?
Vuş vuş vuş.
Sen
Sana mı dedim ben şimdi? Sen niye çok... Bu çok alıngan ya. Ciddiyim bak. Vuş Arabik Arabik Arabik.
nasıl atlayacaksın ya? Biri gidiyor biri geliyor. Dur tamam.
Lan ne oluyor oğlum? Ben buraya ne ara geldim? Türk Türk.
Bir de bana bot diyor.
E, botsun. Nesin?
Sabahtan beri buna çarpıyorum. Şu köşeden gitsen daha çabuk giderdin.
Çaktırma, bilerek yaptım ha, video uzasın diye. Şaka lan şaka, gül diye.
Gülmedim ama. Oh, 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 oh.
<laughs>
Allah'ım inşallah kaybedersin. Aa, son iki kişi. Aa! Ama aa, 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 aa. İyi oldu sana. Ne oldu sana peki?
Ne oldu sana? Niye oldu? Mümin kardeşim, ben niye elendim?
Bilmem.
Al.
Üf, keşke bunu oynamasaydık. Squid Game oynasaydık.
Şimdi zaten Squid Game videosu gelecek Fokba Ligi. Ya bir dur be, bir dur. Sabahtan beri koyuyorsun şuraya tableti.
Dur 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 dur.
<laughs> Karpuz seçiyoruz arkadaşlar. Karşılıklı karpuz seçimi.
Siz de şu an abimin kanalına abone olmadıysanız mutlaka olun.
Evet, dövüşlerimiz <laughs> gelecek arkadaşlar.
<laughs>
Aa, yumruk attı bana. <laughs> Aa, ben de sana attım.
Aa, bu ne?
Aa, gene aynısı. Hadi bakalım botçu.
Aa, bu ne ya? Bu kim?
Messi. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorum ben?
<laughs> Ne bileyim, bot gibisin de.
Ama bu donuyor.
Lan oğlum daha dakika bir gol bir, bak ağlama lan. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Dakika bir.
<laughs>
Video uzasın diye yapıyorum canım.
Ha?
<laughs> Yok bir şey.
<laughs> Video uzasın diye yapıyorum diyor ya. Manyak ya.
Şimdi bir şey diyeceğim dedi.
Benim niye kafam güzel bugün? <laughs> Oğlum bir kişi bitirdi bile.
Ne yapabilirim?
Sen tosbağa gibi git diyorsun ya.
<laughs> O ne ya?
Geri zekalı, oradan zıplayacaksın.
<laughs>
Zıplayacaksın. Aa sen de elen, elendi.
Baba!
Geri zekalı.
Ya videoyu burada kapatsak.
Yok yok, bu video yirmi dakika olacak.
Hayır.
Evet.
Hayır. Şu an kaç dakika?
on iki.
Aa.
on iki elli.
Oo, daha çok var.
Evet arkadaşlar <laughs> geri geldik.
<laughs>
Evet. Ay, çok komikti lan. Evet, haydi bakalım.
Dayak atalım.
<laughs>
<laughs>
Manyak ya.
Haydi bakalım. Dayak atalım. Bu nedir kardeşim?
Oğlum bu ne lan? Kaç turdur geliyor bu? Dört turdur geliyor. Bu ne?
Herhalde yapamadığımız için geliyor.
Mantıklı. Aa doğru lan. Öyle olabilir mi acaba?
Hani yoksa niye gelsin?
Play-Doh. At El Suri Esep.
Haydi. <laughs>
Oğlum ben niye Suriye marşını biliyorum?
Az önce ne oldu biliyor musun? Anlat, anlatacağım anlatacağım.
Sus lan. Anlatırsam vururum ha.
<laughs> Bugün kameraya gidince açayım anlatayım. <laughs>
<laughs> Kameraya gizlice açayım anlatayım. Hey, ne kadar da mantıklı.
Görenler görür, görmeyen. Şaka yaptım.
Geçeyim mi? Geçeyim mi? Geçtim.
Arkadaşlar ne yaptı biliyor musun? <laughs>
<laughs> Gel git. Kır evladım.
Ne yaptı biliyor musunuz?
Şu anda sandalyede oturuyoruz arkadaşlar. Kırıyor vallahi sandalyeyi. Utanmasa sandalyenin demirini yiyecek.
Yaptı.
<laughs> Ne?
He?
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 <laughs>
<laughs>
Ne yaşıyoruz oğlum biz? Geçtim at turu. Keltoş. Vurma. Aa bak mister Buster Disco Top. <laughs> Bak mister Buster.
Bu ne ya? Squid Game. Hani?
Bak debede.
Hani de... Aa o ne? <laughs>
mister Buster. Kalkın siz. Enerjiler gene iniyor. Oğlum sen aşağı inmek mi istiyorsunuz?
Aa, aa.
Ey, oğlum onları aşağı iteceğim diye kendime feda ettim. Ay.
Söyleyeyim.
Hayır. Ya sırrımı niye söylüyorsun? Söyle ki bana ne? Oğlum bu Ronaldo da Ronaldo niye on numara ve niye bu kadar çok beyaz?
Şu şu.
Bu mu Ronaldo? Oğlum bu değil lan. Bu da on numara.
Aa,
Bu Kerem. Kerem.
Kerem de yedi numara mı?
De. Bu ne lan? Bütün yedi numarayı koymuşsunuz.
yedi numarayı mı?
Ha?
yedi numarayı koymuşsunuz dedin.
Arkadaşlar. Kulağınıza bir şey diyeceğim. Gelin yaklaşın. <laughs> Git lan. Git lan sen. Lan git lan git lan. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, gene aynı oyun geldi. Gene bitireceğim.
Ve bitirdi.
Dur bir risk alalım.
Az önce ne oldu?
Lan mümin kardeşim, ulan mümin kardeşim, sana küfür etmek istemiyorum ama kusura bakma mümin kardeşim.
Az önce ne oldu biliyor musunuz?
Boş ver. Lan ben çizgide duruyorum, bakın hele.
Oo.
Allahu Ekber.
<laughs> Videoyu kapatsak mı?
Aha da el bitti.
Bir yerde ben oynayabilir miyim? Sabahtan beri sen oynuyorsun da.
Yuh. Hadi bakalım bir tane win alak ya. Ya bir tane ya. Ben niye videoda win alamıyorum?
Veriyor musun?
Ne?
Veriyor musun?
Aha! mister Buster Disco Drop geldi. Drop. Pardon.
Allah'ım inşallah kaybeder ya Rabbim.
mister Buster, mister Buster, mister Buster.
Bu ne saçma bir oyun ya.
Dur dans, dans etme, dans etme ya. Işık gözüme vuruyor. Niye? O mister Buster, senin yarışmada ne işin var mümin kardeşim?
Bu ne saçma bir oyun ya.
Değil mi ya? Sorma. Gerizekalı. Sen orada dans edene kadar öldü.
Hmm.
Kare diyor. Kareler de indi. Aha da bizde geldi sıra. Tamam. Şimdi Allah, ben <laughs> oraya gidiyordum. Ay. Dans dans.
Tın tın tın.
mister Buster dansı. mister Buster, mister Buster beni beni seç. Beni. Aha gerizekalı. Beni itecekti. Beni itecekti. Gitti ve finaldeyiz. Uh, uh, ah, ah.
Sekiz kişi kaldı. Şimdi bir kişi kaldı.
Şaka yapma. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım finaldeyiz.
Şaka değil, gerçek.
Oo. Şimdi ben buna e, laf sokacağım.
Nazar.
Laf sokarım yerinden, aklımdan yerinden.
Laf sokarım yerinden, aklın oynar yerinden ne?
<laughs> Hakikaten lan söyleyemedim. Zaten bir durdum düşündüm.
Laf sokarım derinden, aklın oynar yerinden.
Aynen. <laughs> Bak lan. Sen nereden biliyorsun bunları Osman? <laughs> He Osman.
Osman. Şu an <laughs> öyle biri varsa dalga geçme bu arada.
Osman.
Ay tövbe, teker teker gelin.
<laughs> Ya oğlum sen bunları nereden biliyorsun? Of of of. Baba pro. Aha.
Oo!
Aha. Final.
yedi kişi ama sekiz kişi olması gerekiyor ya. Kaybedersin. Şaka.
Şaka. Ben şaka sever miyim? No.
Ama ben şaka.
<laughs> Niye?
<laughs>
Oğlum bu gitgide zorlaştı lan.
Ben bunu hayatta yapamam.
Sen nesin oğlum? Pro musun? Nesin lan sen? He?
Kim?
Bu bu. Bak bu.
Player.
Player.
Player yapıyor. Aa, kaybetti.
<laughs> Kim kaybetmiş?
Kaybetti.
Yes!
Aa!
Kazandım lan!
Aa, bağırdı ben.
Kazandım lan! <laughs> Kazandım! Kazandım lan! Hasan abi kazanacağım! Hasan abi! <laughs> Aa, kazandım lan. Evet arkadaşlar, bu, bu videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.
Yok ki. Ya! Ben oynamadım.
Zaten arkadaşlar onu diyecektim. <laughs> Senin yerine oynadım. <laughs>
Hile!
Abone olmayı, like atmayı, bildirim...
Olmayın, olmayın.
Bil... Şerefsiz sus. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Olmayın, olmayın.
Her zamanki gibi Myç oyunda kalın.
Olmayın.
Bye bye.
Olmayın, olmayın, olmayın.
Abone ol.
Dur.
Olun olun.